Selam dostlar, bugün sizlere güçlü bir ana karaktere sahip en iyi on animeyi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmında Discord sunucuma bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
İlk animemizde lise öğrencisi Taichi ve Rin bir ışık süzmesinde kaybolurlar. Uyandıklarında ise kendilerini bir kılıç ve sihir dünyasında bulurlar. Canavarlar saldırdıktan sonra maceralarında önerisiye Loca'ya doğru yola çıkarlar ve Loca ile vardıkları olağanüstü güçlere sahip olduklarını öğrenirler. Bu ikilimiz ise daha sonrasında bu Loca ile birlikte güçlerini ilerletmeye başlıyorlar. Hikayemiz zaten genel olarak bu şekilde. İzleyecek dostlarıma şimdiden iyi seyirler dilerim. İkinci animemizde feodal lordların güç ve iktidar için kıyasıya mücadele ettiği bir dönemde ülkenin dört bir yanında savaş naraları yükselmiştir. Kaide'nin bu bazı arkadaşlarıyla birlikte kendisi aralarında bir tane tehdit unsuru bulunuyor ve bunun ismi ise Nobunaga. Farklı bölgelerde ise iki ezeli rakibimiz bulunuyor ve Sanada ve One Eight adında iki tane bu hani güçlü karakterimiz bulunuyor ve bu ikisi birbirlerine rakipler, ancak Nobunaga'yı işte yok etmek için bu ikilimiz birlikte olmaya çalışıyor. Daha sonrasında da zaten bu az önce bahsettiğim karakteri alt etmeye çalışıyorlar. Hikayemiz genel olarak bu şekilde. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. Üçüncü animemizde hükmettikleri hayvanların organları çıkarılarak ve bunları insanlara naklederek peri öteki benlik olarak çağrılıyorlar ve insanları silah olarak kullanmaya başlıyorlar. Bu silahları ise asker peri adı veriliyor. Savaş bittikten sonra ise bizim bu askerlerimizin bir amacı kalmıyor ise bazıları hükümete çalışıyor, bazıları mafyaya katılıyor, bazıları ise kendi aralarında örgütleşmeye başlıyorlar anlayacağınız üzere. Burada ise Dorothea adında bir tane örgütümüz var ve bu istikrarsız politikalardan dolayı işte e, muhalif bir tane kesim oluşturuyor kendi aralarında ve hükümete karşı savaş açıyorlar. Bu durumda ise askerler faydalanıp ise kendi aralarında işte peri savaşı çıkartıyorlar bir nevi anlayacağınız üzere. Hikayemiz genel olarak bu şekilde. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim.
Dördüncü animemizde kapı açıldığında yaşadığımız dünya, cennetler, yeraltı dünyaları, arzular, anlaşmazlıklar falan vesaire kaos çağına denk getirilmiş bir dünya, yani anlayacağınız günümüz dünyasına birazcık benziyor ama neyse. Dünya düzenini tekrardan oluşturmak için ise Dünya Konseyi kuruluyor. Barış yeniden oluşturmak için ise bu yüce kapının bir tane efsaneye dönüştürmeye falan çalışıyorlar. İşte örnek vereyim, bazı olaylar olur ya, ha bu efsane falan dersin ya, ona dönüştürmeye çalışıyorlar anlayacağınız üzere. Neyse, bu dünyada Dünya Konseyi'nin en uygun gördüğü kızlar, erkekler bir araya getiriliyor ve işte bu kapının ardına yollanıyor. Zaten hikayemiz de burada başlıyor. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. Beşinci animemizde savaşın ön saflarında yer alan küçük bir kız, sarı saçları, mavi gözleri, bembeyaz teni ve peltek diliyle orduya komuta etmektedir. Fakat aslında o, kendisine tanrı diyen gizemli bir varlığın öfkelendirdiği için yeniden küçük bir kız olarak doğan Japonya'nın en ünlü iş adamlarından birisidir. Kendi kariyerine her şeyden daha çok önem veren bu küçük kız, İmparatorluk ordusunun büyücüleri arasında en tehlikeli varlık haline gelecektir. Altıncı animemizde bilinmeyen bir yerde uyanan ve geçmişini hatırlamadan uyanan Kelvin, reenkarnasyon sırasında güçlü yetenekleriyle karşılaşıyor ve bu anılarını takas ettiğini öğreniyor kendisi. Yani anlayacağınız üzere anılarını takas etmiş yetenekler karşılığında. Neyse, çağrıcı olarak kendisi yepyeni bir dünyada uyanıyor ve Tanrıça ile birlikte yola çıkıyorlar. Kelvin yeni hayatında işte maceralara atılıyor ve çok geçmeden yeteneklerini güçlendirip öğreniyor. Bu sırada ise kötü ruhların antik kalesine doğru yola çıkarken düşmanlarıyla karşılaşıp bir anda maceraya atılıyor kendisi. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. Yedinci animemizde yedi tane lise öğrencimiz var ve bunlar uçak kazasından sonra uyanıp kendilerini büyünün ve hayvan adamların olduğu orta çağdan kalma bir tane fantezi dünyasında buluyorlar. Elektrik olmadığı için kendileri işte elektriği getiriyor, nükleer güçleri falan, nükleer santraller kuruyorlar. Ekonomiyi kalkındırıyorlar ve işte hani bulundukları ülkenin politikasına katılıyorlar. Daha sonrasında işte orada soylu sınıfı bulunuyor ve bu soylu sınıfına savaş açıp işte kendi ülkelerini kurtarıyorlar. Ülkelerinden kastım ise orada yerleşik hayatta olan insanların hayatlarını kurtarıyorlar. Yani az buçuk demek istediğimi anlamışsınızdır. Hikayemiz genel olarak bu şekilde. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim.
sekizinci animemizde
Karakterimiz arkadaşından davet aldıktan sonra V R M M O oyununa bir şekilde başlamayı başarıyor. Günümüzde baktığımız zaman V R oyunları zaten çok pahalı. O yüzden başlamayı başarıyor dedim. O yüzden orada bir kelime oyunu var her neyse. Bizim bu karakterimizin oyun hakkında çok fazla bilgisi yok. Ayrıca deneyim puanları olur ya ilk levellerde falan vesaire işte. Bütün deneyim puanlarını da kendisi sağ olsun boşa harcıyor. Arkadaşı da çok fazla yardımcı olmuyor bu konularda. Bundan dolayı da zaten ilk levellerde rahat kesebileceği mobları kesememeye başlıyor falan vesaire işte. Bizim bu karakterimiz bütün deneyim puanlarını hayvan kesmek üzerine değil de kendisini geliştirmek ve korumak üzerine olduğu için kendisini hiçbir yaratık kesemiyor. Zaten daha sonrasında da karakterimiz Legendary bir tane kalkan elde ediyor. Hikayemiz genel olarak bu şekilde. İzleyecek dostlarım iyi seyirler diliyorum.
dokuzuncu animemizde gelecekte insanlar yer altında kurdukları köylerde yaşamaktadırlar ve yeryüzünde kendilerini izole eden bu insanlar sık sık gerçekleşen depremler yüzünden sürekli daha derine inmişler. Yer altındaki köylerden birinde yaşayan ve yıllar önce ailesini depremden kaybeden Simon, köydeki en iyi kazıyıcılardan birisi. Simon ise bir gün kazı esnasında garip bir tane alet buluyor ve bunun üzerine oranın lideri olan Kamino, Simon'u çetesinin üyesi yapıyor. Bu Kamino ise yaşadığı deliğin üstünde bir hayat olduğunu düşünüyor ve bunun ötesine geçmeye çalışıyor. Anlayacağınız üzere hikayemiz bu şekilde. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. Son animemizde uzak gelecekte çölleşmiş bir gezegende Ezer Geçer Vaş adında altmış milyon dolar ödül konmuş çok acımasız efsanevi bir kanun kaçağı kendisi. Herhangi bir kente gittiğinde ise hani dedikodular çıksa o kent tamamıyla tahliye ediliyor anlayacağınız. Hikayemize bu Vaş adı verilen oğlanımızın etrafında geçiyor bir nevi. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarıma ise şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.